Salam, sabahınız xeyir olsun. Bu gün sizlər üçün nə azdır, çox 10, 17 ədəd çeşidlə gəlirik. 17 ədəd ayrı-ayrı rəsulqalar -ayrı 2 metrlik, 3 metliyə 95 manatda qiymətlər. Zəhmət olmasa gözəlliklərinə baxın. Haş elirib bəyənib paylaşmaqğı unutmayın. Bunlardan 2 ədəd alan olsa ünvanına da çatdırmaq pulsuz olacaqdır. Yok bir adet isteseniz Gelip ünvanla götüreceksiniz Zahmet olmasa yine deyirəm Beğenip paylaşmağı unutmayın Çeşit 17 adet çeşidimiz var İsteseniz ayrı ölçülerin Bu gördüğünüz çeşitlerin Hamısının ölçüleri vardı 80'in bir Birin ikiye Bir arlının iki otuza 2 yarımın üç yarım 2'nin ikinin üç tane atıram görürsünüz. Üçün dörde, üçün beşe, üçün altıya. Ne ölçü isteseniz var. Bunların bir gözlemlerine bakayım. Vallahi billahi yoruldum abi. Var mı kardeş, teşit var mı? 95 malata. 2 metrenin 3 metriye. Ünvanlara da çatdırılma kursuz bu akırıncı dostum kuklalar için. Sağ olun, salamat kalın.